Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kombi sıcak su arızaları serimize devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu çeşmeden sıcak suyu açınca petekler ısınıyor. Yani çeşmedeki suyu açınca suyun ısınması gerekirken su yerine petekler ısınıyor. Ya da su az ısınıyor, petekler daha çok ısınıyor. Peki böyle bir arızayla karşılaşırsak bunu kombide hangi parçanın arızalanması bu arızaya sebep olur? İşte arkadaşlar o parça, hiç lafı uzatmadan direkt gösteriyorum. 3 yollu vana. 3 yollu vana görevini yapmıyor demektir arkadaşlar. Yani ya 3 yollu vananın motorunda ya da iç takımında arıza var demektir arkadaşlar. Peki 3 yollu vana bu arızaya nasıl sebep olur? Bunu anlamak için arkadaşlar kombinin sıcak su çalışma sistemini anlamak lazım. Biz bu konu hakkında bir video çektik. Kombi sıcak su modunda nasıl çalışır diye kanalımızda var. Oradan bakarsanız ayrıntılı bir bilgiye sahip olursunuz arkadaşlar. Şimdi özetlemek gerekirse 3 yollu vananın görevi şu arkadaşlar. Ana eşanjörden gelen sıcak su normal şartlarda buradan, bu vanadan, bu borudan kaloriferlere gider. Yani normalde su gelir, böyle gider, kaloriferlerimiz ısınır. Siz sıcak suyu açtığınız zaman anakart 3 yollu vana motoruna emir verir. 3 yollu vana motoru trafik polisi gibi içindeki mekanizmayı çalıştırır. Buraya giden suyu kapatır arkadaşlar ve suyu plakalı eşanjöre gönderir ve bizim sıcak suyumuz ısınır. Siz eğer sıcak su bu tarafa geçmiyorsa, burayı kapatıp bu tarafa geçmiyorsa zaten 3 yollu vana görevini yapmıyor demektir. Burayı tam kapatmıyor demektir. Yani bunu başka türlü nasıl anlayabiliriz? Şöyle arkadaşlar. Şimdi elimizde bir lazerli termometre var. Şimdi gördüğünüz gibi şu lazerin işaret ettiği yer kaloriferlere giden boru. Şimdi normalde diyelim ki bunu ölçtük, 35 geldi. Kalorifer. Kombi kalorifer modunda çalışıyor. Burayı ölçtük, 35 geldi. Siz kombide sıcak suyu açtınız. Olması gereken ne? Sıcak suyu açtığınız zaman kombi deli gibi en yüksek modda çalışacak. Sıcak suyu aşırı şekilde ısıtacak. Bu arada da bu üç yollu vana motoru devreye girecek. Burayı kapatacak. Suyun akışını buradan sonra kesmesi gerekiyor. Yani siz sıcak suyu açtığınız zaman buradaki sıcaklık diyelim ki 34 ise 40-45 dereceye gelecek. Atıyorum, tamamen atıyorum. Ve bu su buradan gelip plakalı eşanjöre gidecek. Peki bu 3 yollu vana çalışmayınca ne oluyor? Bu su buradan kaçırdığı zaman buradan gelip kaloriferlere karışıyor arkadaşlar. Kaloriferlere karışınca ne oluyor? Siz sıcak suyu açmadan önce ölçtünüz. Burası 34.
Burası kaçırıyorsa ne olur? Burası birden 35, 40, 45 böyle çıkar. Siz zaten bunu gördüğünüz zaman anlarsınız ki 3 yollu vanada bir sorun var ve 3 yollu vananın ya tamir takımında ya motorunda yani bir arıza var. Bunun değişmesi lazım ya da tamir edilmesi gerekiyor. Ne yapıyoruz? Yetkili, yani bu işi bilen, işten anlayan bir usta çağırıyoruz. Baktırıyoruz. Kesinlikle kendi başımıza, kendi kendimize tamir etmeye çalışmıyoruz. İşini bilen, helal süt emmiş bir ustaya gösteriyoruz. Tamir ettiriyoruz. Temiz temiz kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeye ya da abone olmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer bu videomuz bir kişinin işine yararsa bizim için yeter. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.